Öğrenenler, öğretenler, anlatanlar, dinleyenler, okuyanlar, yazanlar, hepinize selamlar. Türk Dış Politikası serimizde bugünkü başlığımız kurumlar. Evet, kurumlar derken uluslararası kurumları kastetmiyorum. Devlet kurumları. Yani Türk dış politikasının yapımında hangi devlet kurumları ne fonksiyon icra eder? Yetkileri nedir? Etkileri nedir? Kabiliyetleri, kapasiteleri nedir ve ne şekilde sürece dahil olurlar? Bunun üzerine biraz yorum yapalım istiyorum. Ve şüphesiz Türk dış politikası, dış politika denilince ilk akla gelecek devlet kurumu da Dışişleri Bakanlığı'dır. Yani eski geleneksel adıyla Hariciye Vekaleti ya da Hariciye diyelim, bu işi burada sulh ile çözmüş olalım. Şimdi Hariciye yani dışişleri dediğimiz olay nedir? Burası Türk devletinin dış politikada diplomatik faaliyetlerini yürüten, dış politika önceliklerini belirleyen ve dış politikadaki karar mekanizmasına aktif bir şekilde yer alan bir kurumumuzdur. Yasal yetki olarak kendisine zaten mevzuatla, kanunla verilmiş olan yetkiler Türk dış politikasından alınmış kararların uygulanmasını sağlamak, bu uygulamayı koordine etmek ve diğer kurumların dış politikaya ilişkin rollerini organize etmek diye özetleyebiliriz. Bu tanıma bakıldığında aslında dış politikada hariciyenin rolü sanki biraz kısıtlı ve sınırlı gibi geliyor. Yani sadece ve sadece hükümetler tarafından belirlenmiş dış politikanın uygulamaya konulması gibi görünüyor. Yasal olarak kağıt üzerinde böyle görünse de aslında rolü bunun biraz ötesinde, biraz daha dışına taşmış, biraz daha kapsamı genişlemiş durumdadır aslında. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Yani tamam, hükümetlerin dış politika kararlarını uygulamaktır Dışişleri Bakanlığı'nın görevi. Ama bu dış politika kararları nasıl oluşuyor? Yani düşünün ki bir siyasi parti iktidara geldi. Hayatında ilk kez iktidar koltuğuna oturmuş bir başbakan var ya da bir devlet başkanı var ya da bir cumhurbaşkanı, adına ne derseniz, yani o günün şartlarındaki siyasi karar alıcı ve bunun birlikte çalıştığı bir Dışişleri Bakanı var. Hayatında devleti ilk kez görmüş. Dış politikayı ilk defa tanıyacak ve siz o kişiden hadi dış politika kararlarını al diyerekten bir sorumluluk yüklenmesini bekliyorsunuz. Bu görev onun sorumluluğu, doğru, ama karar alışı bir anda pat diye ben göreve geldim hadi kararları alıyorum şeklinde olmaz illaki. Ne dedik? Hükümet politikalarını, hükümetin dış politikasını dedik.
Bu hükümetin dış politikası nasıl oluşur? Buraya bakmak gerekir önce hariciyenin rolünü anlayabilmek için. Burada ilk söylememiz gereken tabii ki hükümet programlarıdır. Şimdi açıp hükümet programlarına baktığınızda orada bir de dış politika başlığı görürsünüz ve göreve seçimle gelen o hükümetin dış politikada nasıl bir tutum izleyeceği aslında burada yer alır. Peki bu hükümet programı nasıl hazırlanır derseniz işte Dışişleri Bakanlığı'nın ilk rolü buradadır. Resmi olarak böyle bir rol belki tanımlanmamıştır ama fiilen ve uygulamada hükümetlerin dış politika programlarının, hükümetlerin hükümet programının dış politika kısımlarının yazımında diplomatlar aktif bir şekilde rol alır ve bu yazım kısmında da Türk dış politikasının gelenekleri, öncelikleri, hassasiyetleri ve dikkate alınması gereken diğer parametreleri göz önünde bulundurularak hazırlanır. Bu hükümet programının dış politika kısmında ve dış politika uygulamalarında bir belge daha vardır. Bu belge de şudur ki Milli Güvenlik Siyaset Belgesi. Yani Milli Güvenlik Kurulu'nda oturulup ülkenin geleceğinin, ulusal çıkarlarının ne yönde seyrettiği, bu çıkarlara fayda sağlayacak, bu çıkarlara tehdit oluşturacak hususların neler olduğu masaya yatırılır ve bu çerçevede Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliğince koordinesi yapılıp bütün devlet kurumlarından görüşler alınarak hazırlanan ve genelde de 5 yılda bir yenilenen Milli Güvenlik Siyaset Belgesi oluşturulur. Ve bu siyaset belgesinin bir parçası da dış politika konularıdır. İşte bu dış politika önceliklerinde, yani Türkiye'nin milli davası nedir? Türkiye'nin kırmızı çizgileri nelerdir? Vazgeçilmez unsurlar nelerdir? Taviz verilmeyecek hususlar nelerdir? Gibi pek çok konuda hükümetlere yön gösteren bir devlet mekanizmasının unsurudur, üründür aslında. Ve Dışişleri Bakanlığı özellikle Siyaset Planlama Genel Müdürlüğü vasıtasıyla burada da aktif rol edinir. Bir üçüncü hususta Dışişleri Bakanlığı'nın kendi iç hiyerarşisinde her olaya karşı hazırlanmış politika belgeleridir. Yani bir uzmandan, bir meslek memurundan başlamak üzere müsteşar seviyesine kadar, yeni sistemde müsteşar yok artık, bakan yardımcısı, bakan seviyesi diyelim. Yani en tepe yöneticisine kadar süzülüp gelen, filtrelenen gelen politika önerileri. Her konuda Kıbrıs, Orta Doğu, su, <clears throat> güvenlik, küresel ısınma, aklınıza gelebilecek her türlü dış politika konusunda hazırlanmış yüzlerce politika belgesi. Bunlar da aslında karar alıcıya yön verecek alternatif önerileri içeren belgelerdir ve Dışişleri Bakanlığı'nın dış politikanın yapımındaki etkinliği burada da kendini gösterir. Yani bu üç ayrı sac ayağıyla beraber dış politikanın sadece uygulanması değil, hazırlanması, formüle edilmesi ve yapılması kısmında Dışişleri Bakanlığı'nın hariciyenin etkinliğinden söz edebiliriz. Diplomasi yapısı gereği itibariyle belli bir ihtisas, belli bir uzmanlık gerektiren bir müessesedir aslında. Ne demek istiyorum? Yani yoldan geçen bir insan çok iyi iç siyaset belki yapabilir. Ama dış siyaseti yapmak öyle kolay değildir. Kendine has operasyon kodları, kendine has bir dili, kendi gelenekleri içerisinde yoğrulmuş bazı uygulama statüleri, standartları ve aslında ayrı bir dünyası vardır. Ve bu diplomatlar eliyle yürütülür. Sizin ülke olarak dünyanın dört bir yanına gönderdiğiniz diplomatlar bu görevi icra eder. İşte böylesine nitelikli uzmanlık gerektiren bir mesleğin icrası için de tabii ki devletimizde çok eski zamanlardan beri ciddi bir kurumsallaşma göstermiş ve kurumsallaşmaya önem vermiştir. İşte Dışişleri Bakanlığı bu konuda devletin kurumsal kimliği oturmuş, kurumsal kültürü oturmuş belli başlı kurumlarının önde gelenlerinden biridir. Ta Osmanlı döneminde başlamış hariciye geleneği hala daha içinde devam etmektedir diyebiliriz. Son dönemlere dair bir yorum yapmıyorum. Ben sadece geçmiş dönemlerdeki uygulama formülleri, gelenekleri nedir? Bunlar üzerine yoğunlaşıyorum. Son dönemine dair bir bilgim yok dersem isabetli bir yorum yapmış olurum aslında. Şimdi Dışişleri Bakanlığı, diplomatlar dedik. Doğru. Hangi kanallar vasıtasıyla dış politika etki edebilir? Bunu da söyledik. Ama bir hususu atladık. Dış politikanın ana karar vericisi kimdir? Liderlerdir. Siyasi karar alıcılardır. Ve Dışişleri Bakanlığı bu konuda Dışişleri Bakanı'nın kabine içerisindeki özel ve ayrıcalıklı statüsüyle biraz daha aktif konumdadır diyebiliriz. Çünkü ülkenin her kararının, her politikasının bir de dış politika yansıması vardır. O yüzden Dışişleri Bakanları biraz daha söz sahibi olma konusunda daha aktif, daha etkin durabilmektedir. Bu da Dışişleri Bakanlarına bir ayrıcalık, bakanlıklara da bir ayrıcalık aslında zımnen sağlamış dersek yerinde bir yorum olur. Burada da Dışişleri Bakanlarının, Dışişleri Bakanlığı'nın düzeltiyorum, bir kanalı vardır. O diğer kamu kurumlarının çok sahip olduğu bir kanal değildir. Eski sistemden bahsediyorum. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmeden önceki sistemde hem Başbakanlıkta hem Cumhurbaşkanlığı. Yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ise Cumhurbaşkanlığı ofisinde Dışişleri Bakanlığı'nın temsilcileri bulunur. Özellikle dış politika krizleri esnasında hem eşgüdümü sağlamak hem hızlı bilgi akışını sağlamak için buradaki temsilciler siyasi karar alıcılara anında bilgi gönderirler ve Dışişleri Bakanlığı'yla eşgüdüm içerisindelerdir bunlar. Bu da doğal olarak Dışişleri Bakanlığı'na bir arka kapı açar ve karar alma mekanizmasında hariciyenin koridorlarının etkinliği artmış olur aslında.
Şimdi bunlardan bahsettik. Yasal yetkileri var. Hükümet programlarına dahil olmadaki statüsü var. Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nin hazırlanmasındaki rolü var. Tepe yöneticileri neler yapar? Bunlardan bahsettik. Bir de kendi içinden getirdiği dinamikleri vardır ki o da çok güçlü bir arşiv hafızası. Yani Dışişleri Bakanlığı eşittir hafıza eşittir arşiv. Belki de diğer hiçbir kamu kurumunda olmadığı kadar yoğun bir arşive sahiptir. Yapılan her uluslararası görüşme muhakkak kayıt altına alınır ve Dışişleri Bakanlığı arşivlerinde saklanır. Dünya çapına yayılmış, şu an 193 ülke diye hatırlıyorum. 193 ülkenin neredeyse tamamına yakınında temsilcileri olan, oralardaki gelişmeleri anlık olarak bilgi vermek suretiyle arşivlerini güçlendiren bir kurumdan bahsediyoruz. Ve bu kurumun gelenekleri güçlü. Yani kendine has gelenekleri oluşmuştur. Kendine has kurumsal bir arşivi ve bir de kurumsal hafızası mevcuttur. Bunlara birazdan değinelim. Dışişleri Bakanlığı'nı diğer bakanlıklardan ayıran bir hususta aslında bu kurumsal hafızanın güçlüğünün bir nedeni de diyebiliriz ki Dışişleri Bakanları diğer kurumların bakanlarına nazaran daha az değişime uğrar, daha az değişir. Ne demek istiyorum? Yani hükümetteki diğer bakanların ömürleri daha kısa süreli olabilecekken siyasette veya bakanlıkta Dışişleri Bakanları biraz daha uzun ömürlü olur. Burada sadece 1994-97 arasındaki dönemi hariç tutuyorum. Çünkü bu dönem Dışişleri Bakanlarının neredeyse 6 ayda bir değiştiği, çok yoğun bir değişime uğradığı zamandır. Ama bunun haricinde geleneksel olarak Dışişleri Bakanlarının daha az değiştiğini, bunun da kurumsal kültürü daha güçlü tutabildiğini söylemek yanlış olmaz. Dışişleri Bakanlığı'nın peki bu kurumsal kültüründe, kurumsal geleneğinde ne var dersek, batıcılık var diyebiliriz. Şimdi batıcılık diye çat diye söylediğimizde biraz yanlış anlaşılmaya müsait. Yani sanki Dışişleri Bakanlığı körü körüne batıcı, körü körüne batıya yakın bir anlayışı doğru bulur demiş gibi oluruz ki bu yanlıştır. Çünkü Dışişleri Bakanlığı'nın temel yapısı, hariciyenin temel yapısı Türkiye'nin fırsatlarını, imkanlarını, gücünü, zayıflıklarını hesaplayıp ulusal çıkarları neye gerektiriyorsa onu yapmaktır. Ve şu doğrudur. Hakikaten 1962 yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri ve Batı ile çok yakın ilişkiler kurmayı ulusal çıkarların bir gereği olarak görmüştür. Özellikle bu Osmanlı'nın yıkılış döneminden beri var olan, Cumhuriyet'in de kurucu elitlerinde, devlet elitleri noktasında aktif bulunan diplomasi ekibi Batı ile iyi ilişkileri ülkenin ulusal çıkarının vazgeçilmez bir bütününün en temel parçası görmüştür. Bunu söylemekte bir yanlış yok. Bunun bir yanlışı da yok. Çünkü o günün şartlarında bu doğru olabilir. Doğru olma ihtimali de yüksektir.
1962'deki kırılma nedir? Amerika Birleşik Devletleri'nin Ekim füzeleri bunalımında, yani Küba krizinde Türkiye'ye sormadan Jüpiter füzelerini sökmesiyle beraber Türk dış politikasında bir hayal kırıklığı baş göstermiştir. Ama bu yine Batı'ya yakın ilişkiler kurma algısını değiştirmemiştir. Tabii ki Batı yine önceliklidir. Batı ana hedeftir. Modernleşmenin bir unsurudur. Ama körü körüne Batı'yla iyi ilişkiler kurma değil. Yani politikayı çok yönlü hale getirme dersek daha doğru ifade etmiş oluruz. Nitekim bu 1964 yılında Amerikan Başkanı Johnson'dan gelen Johnson mektubuyla beraber daha da perçinlenmiştir. 1967 yılıyla beraber artık dış politikada yeni arayışlar ağır basmıştır. 1970'lere geldiğimizde özellikle Ecevit Erbakan koalisyon hükümetinden sonra bir de reformcular ortaya çıkmıştır. Bunu Taner Baytok hatıratında bu şekilde yorumlamaktadır. Yani 3. Dünya ülkeleri 3. blok denilen bağlantısızlar hareketiyle daha yakın ilişkiler geliştirilmesini öngören bir reformist grup, bir reformcu grup Dışişleri Bakanlığı daha fazla yüksek sesle konuşabilir hale gelmiştir. Bu da tamamen batıcı, tamamen ABD ve Avrupa'ya yakın ilişkiler kurma noktasında bazı problemleri ortaya çıkarmıştır diyebiliriz. Bu grup öyle bir noktaya gelmişti ki 1977 yılında 3. Dünya, daha doğrusu Bağlantısızlar Hareketi ile ilgili yeni uluslararası ekonomik düzen ve Türkiye'nin 3. Dünya ülkeleriyle alternatif arayışları başlıklı bir rapor dahi hazırlamış ve bunu o dönemin Başbakanı İhsan Sabri Çağlayangil'e sunmuştur. Yani burada Dışişleri Bakanlığı'nın geleneksel yapısında bir kırılmadan bahsedebiliriz. Sonrasında yine aynı şekilde Batı eksenli olmakla beraber diğer ülkelerle iyi ilişkilerin kurulduğu çok boyutlu bir dış politika anlayışı yine dış işlerinin hakim geleneği olarak devam etmiştir. Burada özellikle Soğuk Savaş'ın bitiminde Dışişleri Bakanları ve düzeltiyorum Dışişleri Bakanlığı ve diplomasi, diplomatlar siyasi karar alıcılar tarafından çok yoğun bir eleştiriye maruz kalmıştır. O da nedir? Bir, monşer kelimesi kullanılarak bir ötekileştirme, sanki Türkiye gerçeklerinden haberdar değilmiş gibi bir aşağılama unsuru olarak kullanılmıştır. Malumunuz Dışişleri Bakanlığı, habire bunu yanlış söylüyorum. Dışişleri Bakanlığı görevlileri özellikle o Fransızca temelli eğitim başta olmak üzere çeşitli unsurlardan dolayı birbirlerine monşer, yani arkadaşım, dostum anlamına gelen monşer kelimesini kullandılar ve bu bir süre sonra alay konusu olmaya başladılar. Yani yabancılaşmanın bir kavramı olarak eleştirilmeye başlanmıştır.
Bir diğer unsur da Dışişleri Bakanlığı'nın hep pasif olduğu. Yani statüko kelimesinin arkasına sığınaraktan hep pasif kaldığı, diplomatların gelişmeleri takip edemediği, pasif durduğu yönündeki eleştirilerdir, şikayetlerdir. Bunu özellikle merhum Özal'ın yönetimi döneminde çok sık görmekteyiz. Ben bu düşünceye katılmıyorum, bu değerlendirmeye katılmıyorum. İki sebepten katılmıyorum. Bir, Dışişleri Bakanlığı bürokratları, yani diplomatlar dünyanın gerçeklerini en hızlı öğrenip en hızlı buna dair adaptasyonu yaşayan kişilerdir. Çünkü dünyanın dört bir yanında zaten doğası gereği görev almaktadır. Yani Türkiye içinde bulundukları süre oldukça sınırlı, yurt dışında görev yaptıkları süre çok yoğundur. Ve adeta birer uç beyi gibi oralarda türlü zorluklarla uğraşırlar. Yeri gelir Afrika'nın en uçsuz bucaksız yerinde bir hastalıkla mücadele etmek zorunda kalır. Yeri gelir terör örgütlerinin hedefi olarak bir başına hayatta kalmak zorunda kalır. O yüzden ben bu yaklaşım doğru olduğu kanaatinde değilim. 2. Dışişleri Bakanlığı kurumsal yapısı itibariyle uluslararası gelişmeleri en hızlı takip eden kurum olduğu için uluslararası gelişmelere uygun hareket tarzı konusunda esnekliği olan bir kurumdur aslında. Tamam, yer yer statükoya aşırı bağlılık, başında bulunan yöneticiyle beraber yer yer o statükoya körü körüne bağlanmışlık olabilir mi? Olabilir. Ama genel yapısı itibariyle gelişmeye açık, modernliğe açık bir kurumdur ve ülkenin çıkarları çerçevesinde maceradan uzak, ihtiyatlı bir dış politika her zaman öncelikleridir. Yani arkasını sağlam döşeyemediğiniz, sağlam bir zemine oturtamadığınız, askeri gücünüzle, ekonomik gücünüzle destekleyemediğiniz bir yüksek ses, bir aktiflik size daha beter bir pasiflik getirecektir sonunda. Yani Dışişleri Bakanlığı buna inanır. Kapasiten, kabiliyetin ve gücün varsa aktif olursun. Değilse şartlara ayak uydurur, ülkenin ayakta kalması için çaba gösterirsin der. Ve ana felsefesi aslında budur. Ve şunu unutmamak gerekir. Dışişleri Bakanlığı personeli Asala denen terör, yani 1974 yılında ilk şehidimizi verdiğimiz, 1983 Orly Havalimanı baskınına kadar, düzeltiyorum 80 Orly Havalimanı baskınına kadar yoğun bir şekilde devam eden, 83'ten sonra yavaş yavaş azalan ama hala da varlığını sürdüren Asala terör örgütünün bir numaralı kurbanları olarak dünyanın dört bir yanında şehit edilmiştir. Ve sebebi ne? Ülkenin çıkarlarını savunmak. Asala ile ilgili ve Ermeni terörüyle ilgili ayrı bir video çekeceğiz. O yüzden detaylarını girmeyeyim. Ama şunu bilmek gerekir. Dışişleri Bakanlığı diplomatlarını ötekileştirmeden, görmek ve vatan sevgilerinden de şüphe etmemek bence esas olmalıdır. Dışişleri Bakanlığı bürokrasisinin, yani diplomatların yer yer dış politikadan soyutlandığı, ötekileştirildiği dönemler oldu mu? Oldu. Türk siyasi tarihine bakıldığında belli dönemlerde biraz önce bahsettiğim eleştiriler ve suçlamalardan ötürü diplomatlar biraz daha geri plana atıldı. Diplomatlara sorulmadan, diplomatlarla istişare edilmeden, olayların tarihsel geçmişi ve diplomatik arka planı öğrenilmeden çeşitli hareketler, hamleler yapıldı. Ama unutmayın ki bunlar hep daha büyük problemlerde karşımıza çıktı ve bu sorunların çözümü yine diplomatlarla iyi ilişkiler kurmakla geçti. İyi ilişkiler derken yanlış anlaşılmasın. Diplomatla iyi geçin sana kötülük yapar anlamında değil. Diplomat da devletin diğer bütün memurları gibi birer memurdur. Zaten görevidir bu. Bunu yapmak için maaş almaktadır. Bunu yapmak üzere eğitilmiştir. Ama bu işi aşkla yapan diplomatı da kenara atmak devlet kaynaklarının israfı olur diye düşünüyorum. Dışişleri Bakanlığımıza yönelik bunları söyledik. Bir de kaynaklarda çokça yer alan askeriye, hariciye yakınlaşması. Bundan bahsetmek lazım. Şimdi Türk dış politikasında geleneksel olarak pek çok kitapta şunu görürsünüz. Dışişleri Bakanlığı bürokrasisiyle Silahlı Kuvvetlerin bürokrasisi, yani bu iki devlet kurumu birbiriyle hep uyum içindedir. Hep bir uyum arayışındadır ve birbirleriyle çok iyi geçinirler der. Ve bunun gerekçesi olarak da şunlar öne sürülür. Birinci olarak ikisi de Osmanlı döneminden gelen elitler olarak Osmanlı'nın yıkılışına tanıklık etmiş ve Batı ile iyi ilişkileri ve modernliği temel aldıkları için bunlar birbiriyle iyi anlaşır. İki, bu iki kurumda Cumhuriyet değerlerine ve Cumhuriyet rejimine o kadar yürekten bağlıdır ki diğer kurumlara nazaran kendilerinin bu yüksek bağlılığı bir uyum ve bir işbirliği getirmiştir denir. 3. İki kurumda ülkenin çıkarlarını savunmada kendilerini öncü rolde gördükleri için doğal bir uyum gelmiştir ve aynı dili konuşmaktadırlar der. Bu ne kadar doğrudur derseniz büyük oranda doğru olmakla beraber kanaatimce belli dönemlerde bu uyumun bir uyumsuzluk aslında ortaya çıkardığını söylemek mümkündür. Özellikle Soğuk Savaş sonrasında, hele hele Kardak krizinin hemen öncesinde diyebilirim, belli başlı dönemlerde Dışişleri Bakanlığı diplomatları silahlı kuvvetler personeli tarafından sıklıkla eleştirilmiştir ve toplantılarda birbirine taban tabana zıt görüşler de dile getirmişlerdir. O yüzden bunda körü körüne bir uyum, tamamen bir bağımlılık ve eşgüdümden ziyade biraz daha ihtiyatlı bir yaklaşımla değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum.
Dışişleri Bakanlığı ile ilgili şimdilik bu kadar söyleyelim. Çok fazla uzatmayalım. Bir sonraki videomuzda silahlı kuvvetlerin, askeriyenin dış politikadaki rolüne bakacağız. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.